Merhabalar, bugünkü videomuzda daha önceki videolarda anlattığımız if koşul yapısı ve for döngüleri, döngü yapılarını kullanarak matris uygulamaları yapacağız. Ekranda ilk gördüğümüz matris sıfır matrisi. Dikkat ederseniz tamamı sıfırdan oluşan 5 satır ve 5 sütundan oluşan bir matris. Şimdi biz bunun koduna baktığımız zaman dikkat ederseniz örnek olarak ben bunun kodunu yazdım. String değer isminde böyle bir değer string'i değişkeni tanımladım ve boşluk değerini atadım buna. Listemizi temizledim. Tamamını listbox'a aktaracağımız için listbox'ın satırlarının tamamını temizledim. Ve bir for döngüsü satır değişkenini kullanarak döngü değişkeni satır olarak 1'den 5'e kadar her defasında bir artacak şekilde satır için bir döngü oluşturduk. Bunun içerisinde bir de sütun iç içe döngü yapısı bu. Sütun değişkenini kullanarak bir döngü daha oluşturduk. Yine dikkat ederseniz sütun da 1'den başlıyor 5'e kadar. Dikkat ederseniz her sütun sıfırlardan bu şekilde sıfırlardan oluşuyor ve 5 tane sütun bir araya gelerek bir satır oluşturuyor. Şimdi biz birinci satır oluştururken bunu 5 tane sıfır yan yana, dikkat ederseniz 1'den 5'e kadar 5 tane sıfır yan yana değeri ekliyor. Değeri ekledikten sonra listemize bu değeri ekliyor. Yani şu satırı ekliyor. Ekledikten sonra değer değişkenini tekrar sıfırlıyor. Döngümüz ikinci satıra geldiği zaman ikinci satırda yine sütunu 1'den 5'e kadar çalıştırıyor. 5 tane sıfır yan yana getiriyor ve ikinci satıra sıfır değerlerini atıyor ve değerimizi tekrar sıfırlıyor. Satırımız 3 olduğu zaman yine sütun değerimiz, değişkenimiz 1'den 5'e kadar, döngü değişkenimiz 1'den 5'e kadar artarak değerimizi 5 tane sıfır yan yana oluşturarak daha sonra listemizi aktararak 3. satır oluşturuyor. 4. satır değişkenimiz 4 olduğunda ise döngü değişkeni 4 olduğunda bu sefer yine aynı şekilde aynı işlemleri uygulayarak sıfırları yan yana getirip 4. satır ve 5. satırı oluşturuyor. Şimdi biz bunları Visual C Sharp'ta örnek uygulamalar olarak yapacağız. Beraber aktaralım. Şimdi sıfır matrisine tıkladığımız zaman buradaki list box'ımızın ismine baktığımız zaman liste isminde. Bu liste isminin öncelikle sıfırlanması lazım. Liste nokta item nokta clear komutunu verdiğimiz zaman listenin sıfırlanmasını sağlıyorum. Değer isminde bir string değişken oluşturacağım. Ve bu string değişkenimizin ilk değeri boşluk karakteri, yani çift tırnak içerisinde boşluk karakterini atacağım. Daha sonra birinci döngümüzü satır döngüsü olarak oluşturuyoruz. Int komutuyla satırımızı tanımlayıp ilk değer olarak 1'i atıyorum. Ve daha sonra satır küçük eşittir 5 değerini kullandığımız zaman 5'e kadar devam edeceğini gösteriyor ve satırın her defasında döngünün her başa geldiğinde bir artmasını sağlıyorum. Satır artı artı komutuyla. Begin end bloklarını açarak ikinci döngümüzü oluşturuyorum. İkinci döngümüzde for Int sütun eşittir 1. Sütun yine 5 tane olacak bu. Sütun küçük eşittir 5 olacak şekilde ve sütunu her defasında arttıracağım. Bunu yaptıktan sonra değere her defasında her sütun değerine bir sıfır atamam lazım. Dolayısıyla değerin ilk değeri boşluk olduğu için değer eşittir değer artı tırnak içerisinde 0 dediğimiz zaman bu sıfıra eklemesini sağlıyorum. Döngü bittikten sonra her satır bittiğinde, yani buradaki şu komutla her satır bittiğinde ben bunu listbox'a aktarmam gerekecek. Listbox'a aktarmam için liste nokta items nokta add komutunu kullanarak değeri ne yapacağım? Listbox'ıma aktaracağım. Listbox'a aktardıktan sonra değeri ne yapmam lazım? Değer eşittir boşluk diyerek boşluk değerini atamam gerekiyor. Şimdi bunu yaptıktan sonra deneyelim ve çalıştıralım. Hemen çalıştırdığımız zaman bakın dikkat ederseniz sıfır matrisi dediğimiz zaman sıfır matrisini bu şekilde oluşturuyor. Bakın biraz küçük görünüyor ama biz burada listbox'ın görünümündeki fontun büyüklüğünü de değiştirelim. Size 12 diyelim buna. Evet, 12 dedik ve çalıştırıyoruz. Evet, sıfır matrisi dediğimiz zaman bakın 5 tane 5 çarpı 5'ten 25 tane sıfırdan oluşan bir sıfır matrisini oluşturmuş olduk. Şimdi uygulamalarımızdan diğer matrisimize baktığımızda dikkat ederseniz U harfini oluşturmamız gerekiyor. Mantığımız burada şu. Yine bu döngüyü kullanacağız. Bu döngü içerisinde değer eşittir değer artı 0 yerine buraya bir şart koymamız gerekecek. Dikkat ederseniz birinci sütunda ve 5. sütunda ve 5. satırda sütun değerleri, yani hücre değerlerimiz 1, diğer durumlarda 0. O zaman biz buna öyle bir karar yapısı koyacağız ki if yapısı sütun 1'e eşit olduğunda veya sütun 5 olduğunda eşit olduğunda veya satır 5'e eşit olduğunda 1 ekle, diğer durumlarda 0 ekle. Hemen bunun beraber kodunu oluşturalım sizinle beraber. Şu stüdyoya geçtiğimiz zaman hemen buraya bir U matris diyelim. Text'ine geliyorum. U matris olarak yazmış oldum. U matrise geliyorum. Diğer matrisin şu komutlarının aynısını kopyalayayım. Çünkü bu yapı tamamen aynı. Burada sıfır matrisi yerine hemen buraya geliyorum, diyorum ki şartımızı koyuyoruz. Eğer sütun değerimiz eşit eşit 1 veya sütun değerimiz eşit eşit 5 veya satır değerimiz eşit eşit 5 ise Evet, değer eşittir değer artı tırnak içerisinde 1. Evet. Diğer durumlarda ya bu şarta uymaması durumunda, yani else dediğimiz zaman da hemen geliyoruz. Else dediğimizde begin end diğer durum ortaya çıkacak. Yani sıfırı ekleme olayımızı yapacağız. Evet, bakın dikkat ederseniz sütun 1'e eşit olduğunda veya sütun 5'e eşit olduğunda veya satır 5'e eşit olduğunda bir değerini ekle, diğer durumlarda 0 ekle. Bakalım çalıştıralım. İstediğimiz yapıyı elde edeceğiz mi? 0 matrisi 0 0 U matrisi. Evet, dikkat ederseniz sütun 1'e eşit olduğunda, sütun 5'e eşit olduğunda, satır 5'e eşit olduğunda ne yapıyoruz? 1 ekliyoruz değere. Diğer durumlarda 0 ekleyerek U matrisini oluşturmuş oluyoruz. Peki biz burada AND kullansaydık ne olacaktı? AND kullansak bakın biliyorsunuz OR olayı herhangi bir tanesi doğru olması durumunda gerçekleşen olaydı. AND'de ise tamamının doğru olması durumunda doğru sonucu elde ediyordu. Şimdi burada dikkat ederseniz değişkenin içerisinde, döngünün içerisinde sütun değişkeninin aynı anda sütun eşit eşit 1, sütun eşit eşit 5, sütun satır eşit eşit 5 değerine ulaşması mümkün olmayacaktır. Dolayısıyla bunun sonucu %90 tamamını 0 olarak gelecekti. Evet. Yani AND yapısını kullandığımız için AND yapısında dikkat ederseniz ne oluyordu? Tamamının doğru olması şartı vardı. Tamamının da doğru olmadığı için bir değerini eklemedi. Tamamına 0 ekleyerek 0 matrisini oluşturmuş oldu. Bu matrisi de tamam. Bu matrisine tıklayarak bu işlemi yapmış olduk. Üçüncü matrisimize baktığımız zaman O matrisi. Dikkat ederseniz bir dikdörtgen gibisinden oluşmuş oluyoruz. Bu da basit bir uygulama olacak yine. Hemen bir tane O matrisi diye bir buton oluşturuyoruz. Text'ine O matrisi diyorum. Evet. Tıkladığımızda yine bu değerleri atıyorum. Buraya yine şartımızı ekliyoruz. Eğer O matrisinde yine bakın bunun tamamı olacak. Yani şu şartın tamam olması gerekiyor. Evet, bu şartın tamamının olması gerekiyor. U'nun üst tarafında kapatacağız. Dolayısıyla veya buraya eklememiz gereken veya satır eşit eşit 1 dediğimizde bakın dikkat ederseniz O matrisinin oluştuğunu göreceksiniz. U matrisi, O matrisi. O matrisinde de bu şekilde. Şimdi bir sonraki uygulamamız Matrise dikkat ederseniz X matrisi. Şimdi X matrisine dikkat etmeniz gereken bir matematiksel bir mantık var. Dikkat ederseniz birinci satır birinci sütun, ikinci satır ikinci sütun, üçüncü satır üçüncü sütun, dördüncü satır dördüncü sütun, beşinci satır beşinci sütunda 1 yazmış. Yani dikkat ederseniz ben bu söylemi yaparken satır ve sütun numaraları birbirine eşit. O zaman ben onu şöyle yaparsam hemen X matrisi için oluşturalım bir buton. X matrisimizi de ekleyelim buton olarak. X matrisi. Evet, X matrisine tıkladığımızda hemen şuraya yine kopyalıyorum. Bakın kopyalamamın sebebi mantık aynı, sadece şartlar değişecek. Yani şuradaki şartları değiştirmem gerekecek. Birinci satır birinci sütun, ikinci satır ikinci sütun, üçüncü satır üçüncü sütun. Dikkat ederseniz sütun sayısı değeri neye eşit olduğunda? Eşit eşit satıra eşit olduğunda 1 ekleyecek. Diğer durumlarda 0. Bakın çalıştırdığımız zaman X matrisini tıkladığımızda dikkat ederseniz X'in yarısının oluştuğunu görüyoruz. Şimdi tekrar gelelim matrisimize. Birinci satır, birinci sütun, ikinci satır, ikinci sütun dedik. Birbirine eşit olan mantığı oluşturduk. Dikkat ederseniz burada da 5. sütun, yani birinci satır 5. sütun, ikinci satır 4. sütun, üçüncü satır 3. sütun, dördüncü satır 2. sütun, beşinci satır 1. sütun. Burada da bir matematiksel mantık olayı var aslında. Dikkat ederseniz satır ve sütun sayılarının toplamları 6'ya eşit. Yani matrisin satır ve sütun sayısından bir fazlasına. 1, 5, 1, 6, 4, 2, 6, 3, 3, 6, 4, 2, 6, 5, 1, 6. O zaman ne yapacağız? Buraya yine bir şart koyacağız. Şartımızda şunu ekliyoruz. Şartımızda veya yine veya satır artı sütun eşit eşit 6 olduğunda. Evet, çalıştıralım. X matrisinin çalışını beraberce görmüş olalım. Evet, X olarak birleri ne yaptı? Oluşturmuş olduk. Evet, bir sonraki örneğimiz, dikkat ederseniz bir sonraki örneğimizde ise Y matrisi. Bakın dikkat ederseniz şeyin yarısı, X'in yarısı burada. Evet, X'in yarısı burada. O zaman bunu yarısını şu kısmı bir oluşturalım öncelikle. Nasıl oluşturacağız? Yine satır sütuna eşit olacak ve satır artı sütun 6'ya eşit olacak. Fakat satır 4'ten küçük olacak. Bakın her iki şartta da 4'ten küçük olması gerekiyor. Dikkat ederseniz burada satırın, yani şurayı yapacağımız için her iki şartta da satırın 4'ten küçük olması gerekiyor. Yani ben bunu nasıl yapacağım? Hemen geliyorum yine Y matrisi diye bir buton oluşturuyorum. Y matrisi.
diye oluşturdum. X matrisinin komutlarını alıyorum. Evet, şurayı kopyaladım. Geldim Y matrisine yapıştırdım. Ama burada satır sütuna eşit olacak. Bakın buraya hemen bir parantez açmamız gerekiyor. Bakın bu iki, çünkü öncelikle bu parantezin içerisindeki şartların doğru olması gerekiyor. Yani ne dedik? Sütun ve satır birbirine eşit olacak ve satır küçüktür 4 diyeceğiz. Evet, satır 4'ten küçük olacak. Burada da aynı şey geçerli olacak. Ayrıyeten çünkü öncelikle bu şartın olması gerekecek. Diyorum ki and, bununla birlikte and, yine satır küçüktür 4 diyeceğiz. Evet. Şimdi bakın çalıştırdığımız zaman Y matrisine tıkladığımızda bakın Y'nin üst kısmının oluştuğunu görüyorsunuz birlerden. O zaman buraya kadar V'yi kullanarak her iki şartın doğru olmasıyla ne yaptık? Satır artı sütunu 6'ya eşit ve satır küçük 4, satır eşit sütun ve satır küçük 4 şartlarının ikisinden bir tanesine uyanları ne yaptık? 1 yaptık. Diğer durumlarda 0 yaptık. Bununla birlikte bir şartımız daha olması lazım. Ne için? Şuradaki şu y'yi oluşturmak için. Y'nin aşağı kökünü oluşturmak için. Dolayısıyla oraya da diyeceğim ki evet, şöyle bir şey diyeceğim. Şarta geliyorum. Alt taraf oluşturmak için veya yine veya kullanacağım burada. Veya evet, program sonlanmadığı için diyor. Değişikliğe izin vermiyor. Buraya geliyorum, diyorum ki veya parantez içerisinde yine satır, pardon, sütun eşit eşit 3 olacak ve sütun eşit eşit 3 olacak ve satır 3'ten büyük olacak. Satır büyüktür 3. Çünkü burada dikkat ederseniz şurayı oluşturmak için satırın 3'ten büyük olması gerekiyor ve sütun 3'e eşit olması gerekiyor. Evet, bakalım bakayım. Çalıştırdığımız zaman uygulamamızı doğru olup olmadığını göreceğiz. Evet, Y matrisine tıkladığımız zaman evet, dikkat ederseniz Y matrisini oluşturmuş olduk. Sizler de isimlerinizi mesela Uzay olabilir, Uğur olabilir. Bu harfleri 5x5 matrislerle bu mantıkla oluşturduğunuz zaman if karar yapılarını ve döngü yapılarını daha iyi pekiştirmiş, daha iyi anlamış olacaksınız. Size alıştırma ödevi olarak isminizi bu şekilde matrislerle yazmanızı tavsiye ediyorum. Görüşmek üzere, iyi günler.